Altındağ Trabzonspor Atakent maçı sonrası oyuncularımızla birlikteyiz. Önce senle başlayalım. İsmin neydi?
Arif.
Arif, maç hakkında düşüncelerin neler?
İyiyim.
Nasıl geçti maç sence?
İyiyim.
Sonraki maçlarla ilgili düşüncelerin neler peki? Kazanacak mısınız?
Hı hı.
Tamam. Senin ismin ne?
Alp.
Alp, senin maç hakkında düşüncelerin neler?
Yani iyi.
Nasıl geçti? Güzel bir galibiyet aldınız.
Evet, iyi. Yani çok iyi, çok iyi aldık galibiyet.
Tebrik ederiz. Senin ismin neydi?
Mete.
Mete, sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Maç güzel geçti. Arkadaşlarımla güzel paslaştık. Bu kadar.
İleriki maçlar hakkında düşüncelerin neler?
Yeneriz.
Teşekkür ederiz. Senin ismin neydi?
Kerem.
Kerem, sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Güzel.
Güzel bir galibiyet aldınız. Nasıl oyundu sence?
Güzel oyundu.
Tebrik ederiz. Senin ismin neydi?
Benim ismim Mehmet Han. İki golüm var. Rakip de iyi oynadı ama kazandık. Mağlubiyet bizim oldu.
Galibiyet.
İşte galibiyet bizim oldu. O yüzden mutluyum.
Tebrik ederiz. Kaleci, senin ismin neydi?
Onur.
Onur, sen de güzel bir maç çıkardın. Senin düşüncelerin neler?
Takım çok iyi oynadı. Takımıma başarılar diliyorum. Bundan sonraki maçlarda da kazanacağımızı düşünüyorum.
Tebrik ediyoruz sizleri. Sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.